Kaç kere yemin ettim, gelse de en acı sözler dilime.
Türkiye'nin megastarı, Türkiye'yi ayağa kaldıran düğününden sonra ilk kez sadece Uçan Kuş TV'ye konuştu. Çok özel bir starla, çok özel bir sohbet.
Evlenmeye hakkım yok mu ya? Benim mutluluğa hakkım yok muydu?
Tabii ki var hakkınız, tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
O yıllardır genç kızların sevgilisi.
Uykuların kaçar sonra, akıllı ol oyuna gelme.
Dedikodulara verdiği son derece samimi cevaplar.
Hamile olduğu için evlendiler.
Yalanlamış olduk. Evet.
Baba olma hayalleri.
Ama istiyorum baba olmak yani.
Ama son
Tarkan'la son yılların en samimi röportajı ve en önemlisi nikahından, düğününden sonra yaptığı ilk açıklamalar hepsi Uçan Kuş TV'de.
Megastar.
Bazen bir diyorum yani bir ara versem mi artık, bir kendi hayatımı yaşasam mı diye ama.
Megastar'la çok özel.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim?
O ne yapsa olay olan Türkiye'nin megastarı.
Tarkan balkondan kendisine tezahürat yapan genç kızların bu sevgisini karşılıksız bırakmıyordu.
Yıllar önce de öyleydi. Tartışılabilecek konular bile onun sempatik, sıcak tavırlarıyla halka hoş gelirdi.
Genç kral ne diyor bakalım?
Genç kanal için. Buna genç işim var, onu söylemek istiyorum.
Yıllar sonra da öyle.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
<laughs>
Yerini, duruşunu korumayı hep bilen, şarkılarıyla, yaşamıyla örnek olan bir sanatçı.
Benim bu melankolik dönemim biraz daha devam ediyor. Benim için çok özel bir şarkı var. Çok hissederek yazdığım bir şarkı. Unut Beni. Onu çekeceğim.
Ve ani nikahı düğünüyle Türkiye'nin yine gündemine otururken kendi hep sessiz kaldı. Ta ki bugüne kadar.
Bebek. Şimdiden hani soralım.
Bebek ne demek?
<laughs> Çocuk, yakın zamanda çocuk düşünüyor muyuz acaba?
<laughs> Ne demek?
Biz sorduk, Megastar bütün içtenliğiyle yanıtladı.
Teşekkürler.
Megastar evlendi.
Teşekkürler.
Herkes şok oldu.
Niye? Benim evlenmeye hakkım yok mu ya?
Anne hiç beklemiyorduk birden.
Benim mutluluğa hakkım yok muydu?
Tabii ki var hakkınız, tabii ki.
<laughs> Teşekkür.
Şahitleriniz kimler oldu acaba?
İstanbul'da düşünüyor musunuz düğün? Ki yeni albümü soralım. Yeni albüm nasıl olacak? Bir çocuğunuz olursa önce Allah analı babalı büyütsün tabii ki, sağ salim olsun.
Evet, teşekkürler, teşekkürler.
Kız mı erkek mi istersiniz?
Uçan Kuş TV soruyor, Tarkan cevaplıyor. Tarkan'la stüdyo çıkışı başlıyor sohbetimiz. Nikah ve düğün sonrası hiç konuşmamış olan Tarkan'a sormak istediğimiz o kadar çok şey var ki.
Sevginle doluyorum ne zaman görsem seni.
Doğal olarak ilk sorumuz evliliği üzerine. Önce bir hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Gelelim hemen bu ani evliliğe.
Megastar evlendi.
Teşekkürler.
Herkes şok oldu.
Çok samimi bir cevap geliyor Megastar'dan.
Niye? Benim evlenmeye hakkım yok mu ya?
Anne hiç beklemiyorduk bir yani.
Benim mutluluğa hakkım yok muydu?
Tabii ki var hakkınız tabii ki.
<laughs> Teşekkür.
Evet, Tarkan haklı olarak benim de evlenmeye, mutlu olmaya hakkım yok muydu diyor.
Niye? Benim evlenmeye hakkım yok mu ya?
Anne hiç beklemiyorduk bir yani.
Benim mutluluğa hakkım yok muydu?
Tabii ki var hakkınız tabii ki.
<laughs> Teşekkür.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim.
Tarkan'ın evliliği medyada öncelikle sözlendi, nişanlandı şeklinde yer almıştı.
Çok sade bir düğün, çok sade bir nikah yaptık evde. Hatta biz basın olarak nişan söz olarak verdik. Halbuki o gün nikah kıyılmış.
Evet, evet, evet.
Ters köşe olduk bir nevi.
Bir nevi ters köşe olduk.
Ancak sabah ortaya çıktı ki herkes yanılmıştı. Tarkan söz, nişan değil, direkt nikah yapmıştı. Ama fanları gibi medyada Tarkan'ı sanki bir başkasıyla paylaşmak istemiyor, evlendiğine inanmıyordu. Ancak sabah resmen nikah yaptığı açıklanmıştı.
Teşekkür ederim.
Çok sade bir düğün, çok sade bir nikah yaptık evde. Hatta biz basın olarak nişan söz olarak verdik. Halbuki o gün nikah kıyılmış.
Evet, evet, evet.
Ters köşe olduk bir nevi.
Bir nevi ters köşe olduk.
Hepimiz atlamıştık. Şimdi bu konudaki sorumuza uçan kuşa takılarak cevap veriyor Megastar.
Uçan kuş oldunuz, haberiniz bile olmadı yani. <laughs>
Yani bizi de biraz utandırdı Megastar.
Uçan kuş oldunuz, haberiniz bile olmadı yani. <laughs>
Evet, biz de herkes gibi atlamıştık. Ancak düğünden sonraki ilk ve tek röportajı Uçan Kuş TV olarak biz yapıyorduk. Biz bunun mutluluğunu yaşarken Tarkan'ın da ne kadar mutlu olduğu bu yanıtlardan belli oluyordu zaten.
Uçan kuş oldunuz, haberiniz bile olmadı yani. <laughs>
Madem nikah ve düğün konusuna girdik, şahitleri soralım bari.
Soralım, şahitleriniz kimler oldu acaba?
Benim kız kardeşimin eşi, yani eniştem oluyor.
Hı hı. Kız kardeşiniz ise evet enişte oluyor.
Evet, eniştem oluyor. Evet. Aslında enişte demiyorum tabii kendisine de. Benim Mahmut, adı Mahmut Menekşe.
Hı hı.
Tarkan'ın düğünü Almanya'daydı. Tabii şimdi en büyük merakımız İstanbul'da görkemli bir düğün planı var mı acaba?
O da hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür.
İşte tam bu noktada tatlı bir isyanı var Megastar'ın.
Bu ne ya? Her şehirde her ülkede düğün mü yapacağız?
Hani şimdi bir
Evlendik bitti işte, tamam.
yeni, ha başka bir düğün düşünmüyoruz.
Kaç kere düğün yapılır ya?
Yok hani mesela
<laughs>
Zaten hayatı boyunca işiyle, gücüyle, şarkılarıyla hep gündeme gelmiş olan Tarkan, evliliğini bir sansasyon olarak kullanmak istemiyordu.
Bu ne ya? Her şehirde her ülkede düğün mü yapacağız?
hani şimdi bir
Evlendik bitti işte, tamam.
yeni, ha başka bir düğün düşünmüyoruz.
Kaç kere düğün yapılır ya?
Yok hani mesela
<laughs>
Peki, acaba minik bir balayı düşüncesi var mı?
Son.
albüm hani çalışmaları devam ederken kısa kaçamaklar yapmayı düşünüyor muyuz acaba?
Yok, herhalde buradayım albüm bitene kadar.
Albüm bitene kadar buradayız.
Bu albümü bitmesi lazım.
Ahde
Megastar madem sözü yine müziğe getirdi, Ahde Vefa albümü hakkında hiç konuşmamıştı, onu soralım.
Vefa albümünü hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler. Evet, gerçi üzerine konuşamadık.
Evet, biz bütün sanat camiasına sorduk, mükemmel tepkiler aldık.
Benim de fırsatım olmadı.
Hani ismi de çok güzel, Ah da Vefa.
Teşekkür ederim. Benim de kapıyla kaldım böyle.
<laughs> Ah da Vefa hani çok ses getirdi.
<laughs> Filan pozlar. Evet, çok çok teşekkürler öncelikle bütün dinleyicilerime, fanlere bu albümü sevdikleri için, ilgilerine, sevgilerine tekrar tekrar ve de bütün güzel, olumlu yorum yapan gazeteci dostlara, sanatçı dostlara, eleştirenlere de herkese çok teşekkürler.
Evet. Hı hı.
Her türlü ilgi güzeldir yani.
Peki.
Tarkan eleştirenler de oldu derken belli ki biraz kırgınlığı da vardı. Çünkü ondan sürekli pop şarkılar isteyen çok geniş bir kitle vardı. Ancak adı üstünde Ahde Vefa ile son derece kalıcı bir albüme imza atmıştı Tarkan. Daha baba olup olmak istemediğine kadar çok şey soracağız. Ama o konulara geçmeden ve sözü açılmışken Tarkan'ın Ahde Vefa albümünden bir iki şarkıyı kısa kısa hatırlayalım mı?
Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktı. İster yüzümü güldür, İstersen ağlat beni.
Ve sohbetimiz sürüyor. Ancak Tarkan sevenlerine müjde. Bekledikleri pop albüm de geliyor. İşte tam bu soruyu sorarken muhabirimiz Akif Yaman minik bir pot kırmaz mı?
Ki yeni albümü soralım. Yeni albüm nasıl olacak? Sürekli bütün şarkılar hit şarkılar mı olacak?
Tarkan sempatik tavrıyla yanıtlıyor hemen.
Tarzı bir şey.
Benden aksini bekliyor musunuz ya, aşk olsun?
Yok tabii ki biz zaten <laughs>
Herhalde bütün şarkılar hit olacak.
Azıcık eğildik başını be güzelim. Arala kapını arala da gireyim. O kör olası gururunu bir alt et gel de varımı yoğumu. Her şeyimi önüne sereyim.
Ve gelelim herkesin merak ettiği konuya. Bebek istiyor mu acaba Tarkan Pınar çifti? Bir de dedikodular var ya, eşi hamile diye evlendiği şeklinde. Çok açık ve net bir şekilde cevaplıyor Tarkan.
bebek şimdiden hani soralım.
Bebek ne demek?
<laughs> Çocuk yakın zamanda çocuk düşünüyor muyuz acaba?
<laughs> Ne demek?
Peki acaba kız çocuk mu erkek çocuk mu ister?
Şimdi
Yok, çok yakında düşünmüyoruz ama ayrıca o dedikodular da dedikodu gerçekten işte.
evet, şimdi bunları da buradan yalanlamış olduk.
Hamile olduğu için evlendiler.
Evet.
Her halinden bebek istediği belli. Baba olmak istediğini de net bir şekilde söylüyor. Ama bakalım cinsiyet konusunda neler diyecek.
Sağlıklı olsun.
Hani gönlünüzde yatan.
Gerçekten bunu öyle klişe bir laf biliyorum ama sağlıklı olsun da kız olsun erkek olsun fark etmez.
Aha.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın bakışları.
Ve sohbet uzamışken sözü Sezen Aksu'nun sahneleri bırakmasına getiriyoruz.
Sezen Aksu sahneleri bıraktığını söyledi. Sizin Sezen Aksu ile dostluğunuz geçmişten biliniyor.
Tabii ki.
Sezen Aksu için ne düşünüyorsunuz?
Cevabında kendisinin de zaman zaman sahneleri bırakmayı düşündüğünü öğrenmeyelim mi?
Anlıyorum onu. Zor zor bir şey aslında. Sahnelere çıkmak, konserler, turneler yorulmuş olabilir yani. Ama yine de çıkıyor sahnelere. Galiba yurt dışında konserlere gittiği oluyor.
Evet. Ama Türkiye için yavaşlattı.
Evet. Anlıyorum onu. Yani yorucu bir hayat bu. Şöhret yorucu. Bazen bir insan geri çekilmek istiyor. Ben de bazen düşünmüyor değilim yani. Daha erken galiba ama.
Aa, <laughs> erken Tarkan Bey, siz megastar.
<laughs> Bazen bir diyorum yani bir ara versem mi artık, bir kendi hayatımı yaşasam mı diye ama
Tabii erken, hatta çok erken Tarkan. Muhabirimiz Akif Yaman'a da bravo. Tarkan fanlarını isyan ettirecek sözlere hemen karşı çıkıyor.
Siz biraz erken Türkiye sizi dünya sizi.
biraz erken daha.
Biz de Uçan Kuş TV olarak röportajın bu kısmına çarpı koyuyoruz, gündemimizden çıkarıyoruz ve böyle bir düşünceyi kabul etmediğimizi vurguluyoruz.
Bazen bir insan geri çekilmek istiyor. Ben de bazen düşünmüyor değilim yani.
Aa, erken Tarkan Bey, siz
Daha erken galiba ama.
Ve geldik sohbetin sonuna. Teşekkür zamanı.
çok teşekkür ederiz, bizi kırmadın.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
<laughs> Teşekkürler, teşekkür.
Ve Tarkan'ı böyle mutlu görmekten bizim de çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyoruz.
Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın.